Selamlar dostlar. Bugün size bir yatırım platformu olan USDT-TSK.org'u tanıtıyorum. Dostlar, siteye giriş yaptığımızda bizleri böyle bir arayüz karşılıyor. Siteye kayıt olmak için ismimizi giriyoruz. Şifremizi iki kere girip onaylayıp invite kodumuzu girdikten sonra kayıt ol butonuna basarak kayıt oluyoruz. Ben daha önceden kayıt olduğum için şu an hemen siteye giriş yapıyorum. Gördüğünüz üzere siteye giriş yaptık, site bizleri böyle bir arayüzle karşıladı. Burada customer servisleri mevcut. Confirm diyorum. Sitemizde bir yatırım platformu, sign'e girdiğim zaman da giriş yaptığımız için bizlere 0.1 cash verecek. Buradan sign in diyorum. 0.1 get USDT cash'i aldık arkadaşlar gördüğünüz üzere. 3 gün, 7 gün, 15 gün, 30 gün ve 60 günlerde de özel promosyonlar alıyoruz gördüğünüz üzere. Buradan gelip inceleyebilirsiniz. Register'a basınca kayıt oluyorsunuz. App'e basınca da telefon uygulaması indirerek aynı şekilde telefon üzerinden bağlantı sağlayabiliyorsunuz. About Us hakkında kısımları mevcut. Company Profile'e girdiğim zaman da burada gördüğünüz üzere USDT TSK'nın bütün özgeçmişi bulunuyor. Gelip buradan okumanızı tavsiye ederim. Risk kontrolde American International Group tarafından %100 garantili bir şekilde yatırımlarını, investlerini sağlıyorlarmış. Company Law White Paper'ları mevcut. White Paper'ları buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Company Number'ları burada mevcut. Gelip okuyabilirsiniz ve indirebilirsiniz aynı şekilde. Ve genel olarak problemlerin hepsi burada mevcut. Bu problemlerin hepsini teker teker inceleyebilirsiniz. Burada arkadaşlar gördüğünüz üzere bir yatırım platformu olduğunu size söylemiştim. Gördüğünüz üzere invest yapacağız. İlk önce recharge yapmayı göstereceğim. Deposit diyorum. Burada şirketin kendi wallet adresi var. Bu wallet adresi para yatırım yapacağız. TRC20 en az 10 dolar yatırıyoruz. Copy address diyorum. Kare kodla yatırabilirsiniz. Tron linki açıyorum. Buradan send diyorum. Adresi yapıştırıyorum. Next diyorum. Buradan UST seçiyorum. Max diyorum. Send diyorum. Benden 8.3 Tron promosyon kesiyor. Ay komisyon kesiyor. Sign diyorum ve transaction submit dedi. Başarılı bir şekilde para aktarımımız gerçekleşti arkadaşlar. Done dedim. Şu anda gördüğünüz üzere şöyle refresh atıyorum ve paramız aktarıldı. Şimdi yaklaşık 2-3 dakika içinde hesabımıza paramız gelecek. Hesabımıza paramız geldikten sonra videoya devam edeceğim. Evet, gördüğünüz üzere 10 dolarımız siteye yüklendi. 10.1 dolarımız şu anda mevcut arkadaşlar. Bakacak olursanız eğer available balansımızda 10.1 dolarımız var arkadaşlar. Şimdi dostlarım, nasıl siteye, platforma yatırım yapabileceksiniz ondan bahsedeceğim. Sizlere burada My Investment'lar var. Gördüğünüz üzere bir günlük de Experience programında %4'lük bir gelir veriyor bize, 0.4 geri çekim ve en az 10 dolar yatırıyoruz arkadaşlar. 5 günlük mevcut. 9, 10, 60, 90 güne kadar var. 90 günlükte günlük getiri %26'ymış. Daily income 260 dolar ve minimum 1000 dolar yatırılabiliyormuş. Global partnerleri mevcut arkadaşlar. WazirX, CoinDCX, OKEx, Bitmain, Binance, Huobi, Tron, Ledger Security ve Coinbase olmak üzere ünlü büyük şirketler arkadaşlar, bakabilirsiniz. Şimdi ilk olarak biz 10 bir günde yatırım yapacağız. Invest diyorum. Getirisini görmüşsünüz zaten, en az %10, en az 10 dolar yatırıyorsunuz ve günlük %4'lük bir oran geri çekim yapıyor. 10.4 olarak paramızı geri alacağız. Invest diyorum. Buraya gireceğim miktarı 10 yazıyorum ve confirm diyorum arkadaşlar ve başarılı şekilde successful purchase dedi. Gördüğünüz üzere paramızı aktardık arkadaşlar. Buradan gelip incelemenizi bu şekilde yapabilirsiniz. Buradan account'a gelince de My Investment'a basınca burada USDT Fund Day, One Day'lik Experience programımız mevcut arkadaşlar. Görüyorsunuz şu anda. Şimdi sizlere ekstra olarak da bir gün sonra buradan para çekimimizi yapmayı göstereceğim. Buradan share'e gelelim. Share'e geldiğim zaman buradaki linki arkadaşlarınızla paylaşırsanız ve arkadaşlarınız bu linkten size kayıt olursa eğer çok daha fazla ödüller kazanabilirsiniz. İsterseniz kare kodla arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz arkadaşlar. Invite kuralları da burada mevcut. Ben de videonun açıklama kısmına kendi invite linkimi ve kodumu koyacağım. Oradan bağlantı etmeyi unutmayın ve kare kodu da okutabilirsiniz. Invite kurallarında ise burada takımlar mevcut. Level 1 olan kişinin yaptığı yatırımdan %6.
Level 2 olan kişinin yaptığı yatırımdan %3 ve level 3 olan kişinin yaptığı yatırımdan ise %2'lik oranda komisyon elde ediyorsunuz. Takımınız da burada birikiyor. Benim linkimle kayıt olanlar level 1 oluyor. Level 1 olan kişinin linkiyle kayıt olan level 2 oluyor ve level 2 olan kişinin linkiyle kayıt olanlar ise level 3 olarak giriyor arkadaşlar. Platforma gördüğünüz üzere bakacak olursanız eğer, bu da önemli bir faktör tabii ki de. Videonun açıklama kısmındaki linkten katılmayı unutmayın arkadaşlar. Burada live chat var. Live chat'leri gördüğünüz üzere UST, TSK, alttan org, Telegram arkadaşlar, aklınıza takılan sorular, problemler olursa buradan ulaşabilirsiniz. Ben de videonun açıklama kısmına zaten ulaşabilecekleriniz adreslerin hepsini oraya koyacağım. Oradan ulaşmayı arkadaşlar kesinlikle unutmayınız. Onun dışında da zaten bu şekilde aktiviteler mevcut. Aktivitelere de geldiğim zaman Limited Time Event gördüğünüz üzere burada mevcut arkadaşlar. Şu anda sanırsam eventler bitmiş ama düzenli olarak eventler oluyor arkadaşlar. Gelip buradan eventleri incelemeyi unutmayın. Customer Service'e de buradan tıklayarak da ulaşabilirsiniz arkadaşlar gördüğünüz üzere. Bu da önemli bir faktör. Bu şekilde arkadaşlar uygulamayı indirebilirsiniz aynı şekilde. Şimdi bir günlük arkadaşlar gördüğünüz üzere My Investment yatırımımızı yaptık. Bir gün sonra bu saatler içerisinde withdraw yaparken sizlere gösterimi sunacağım arkadaşlar. Evet dostlar, şimdi devam ediyoruz. Spectra'da gördüğünüz üzere available balance'ımız 10.5 dolar. My Investment'a girdiğim zaman da burada dolarlarımızı göreceksiniz. 10 dolara kazandık. 10.5 dolarlık yatırım yapacağız dostlarım. Hemen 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 hemen. Hemen sizlere nasıl withdraw yapacağız onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen geldik buradan. Şimdi confirm diyorum. Withdrawals diyorum. Transaction Passport ekle diyor. Hemen Transaction Passport şöyle ekliyorum. Onu da ekledim. Ve hemen kontrol ediyorum. Daha sonra modify dedim ve modified successful dedi. Başarılı bir şekilde yatırdık. Şimdi please select wallet diyorum. Wallet adresi ekleyeceğim. Hemen adresi koyuyorum. Hemen adresimi buraya kopyalıyorum. Daha sonra buradan şunu açıp save diyorum dostlar ve successful operation dedi, gördüğünüz üzere adresimizi de ekledik. Buradan please select wallet diyorum. Adresimi seçiyorum. All diyorum arkadaşlar. Please payment passportumu hemen girip submit diyorum ve withdraw application succeed dedi. Gördüğünüz üzere başarılı bir şekilde withdraw'ımızı gerçekleştirdik. 0.5 dolarlık karımız da sitede, platformumuzda kalmış bulunmakta arkadaşlar. Bu şekilde de withdraw yapabiliyorsunuz gördüğünüz üzere. Önemli bir şekilde withdraw'ınızı gerçekleştirmiş oldunuz arkadaşlar. Sizlere dediğim gibi arkadaşlar uygulamayı indirerek telefon üzerinden bağlantı sağlayabilirsiniz. Bu şekilde de dediğim gibi bakın Recharge Record, burada Recharge Record'unuzu takip edebilir. 10 dolar çektik. Withdraw Record'a da geldiğimiz zaman da Withdraw Record'umuzu da buradan takip edebilirsiniz dostlarım gördüğünüz üzere. Account settings mevcut. Buradan hesap ayarlarını takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Avatarınızı falan her şeyinizi değiştirebiliyorsunuz. Dediğim gibi share bölümüne geldiğimde dediğim gibi arkadaşlar buradaki linki arkadaşlarınızla paylaşırsanız ve arkadaşlarınız bu linkten siteye kayıt olursa eğer çok daha fazla ödüller kazanabilirsiniz. Ben de videonun açıklama kısmına zaten kendi linkimi koyacağım arkadaşlar. O link üzerinden siteye kayıt olmayı unutmayın. Invitation Rules'ta dediğim gibi level 1 olan kişiden %6, level 2 olan kişiden %3 ve level 3 olan kişiden ise %2'lik oranla komisyon elde ediyorsunuz. Confirm dediğimde burada invite kodu mevcut arkadaşlar. Bu invite koduyla da siteye kayıt olmanız gerekiyor gördüğünüz üzere. Bu da çok önemli bir faktör dediğim gibi arkadaşlar. Kare kodla de tabii ki de siteye kayıt olabiliyorsunuz. Onun dışında zaten burada invest bölümünde biz bir günlük şey üzerine yatırım yapmıştık. 5 günlük de bu şekilde arkadaşlar. Örneğin daily interest rate %4,5.
Dediğim gibi dostlar, şu anda bu şekilde mesela 5 günlükte %4'lük günlük getirisi, daily income 0.9 dolarmış arkadaşlar ve onun dışında minimum 20 dolar yatırıyormuşuz, en fazla 50 bin dolar. 10 günlükte günlük getiri %6, daily income 6 dolar, minimum amount 100 dolarmış arkadaşlar ve max amount 100 bin dolar yatırabiliyormuşuz. 30 günlükte yatırım yaparsak daily interest rate %8, daily income 24 dolar, minimum amount 300 dolar, max amount ise 300 bin dolarmış. 60 günlükte günlük getirisi %180 dolar, daily interest rate %16, en az 500 dolar ve max amount ise 1 milyon dolarmış arkadaşlar. 90 günlükte ise en son gördüğünüz üzere minimum amount 1000 dolar, daily interest rate %26, gelirisi bize günlük olarak 260 dolar oluyor ve en fazla da 5 milyon dolar yatırabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz üzere platformumuz. Sizlere dediğim gibi aklına takılan sorular, problem için Customer Service'den live chat'e buradan ulaşabilirsiniz. Bu site tasdik alttan orga. Onun dışında da video yorum bırakmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.